Bağırsaklar hasta ise vücudun geri kalanı da hastadır. Size bağırsak ve beyin sağlığını direkt etkileyecek altın değerinde bir bileşikten bahsedeceğim. Bütirik asit. Kısa zincirli bir yağ asidi olan bütirik asit, tereyağı gibi bazı yiyeceklerde az miktarda bulunuyor. Fakat asıl kaynak kalın bağırsaktaki faydalı bakteriler tarafından üretimidir. Bütirik asit bağırsak epitel hücreleri için çok önemli bir enerji kaynağıdır. Bağırsaktaki iltihabı azaltır, sakinleştirir, bağışıklık hücrelerinin sayısını artırır. Birçok hastalığa sebebiyet veren artmış bağırsak geçirgenliğini tamir eder. İnsülin direncini azaltır, peptit Y üretimini artırarak açlık tokluk dengesini etkiler. Karaciğerde mitokondriyal sağlığı düzenler. Ayrıca beyin sağlığı için de çok önemlidir. Artmış kan-beyin bariyer geçirgenliğini azaltır, bağırsak geçirgenliği gibi. Nöroinflamasyon yani sinir iltihabını ve oksidatif stresi azaltır. Bilişsel gelişimi destekler, hafızaya olumlu katkılarda bulunur, depresif bulguları azaltır. Beynin yaşlanmasını geciktirir yani. Beyinde GABA düzeylerini artırır. Bu etkileri sayesinde Alzheimer, demans, Parkinson, otizm, MS gibi nörodejenerasyon ve inflamasyon ile seyreden hastalıklarda etkili oluyor. Fakat disbiyozis gibi faydalı bakterilerin azalıp yerine patojen bakterilerin çoğaldığı durumlarda bütirik asit oranı azalıyor. Bağırsak yeteri kadar tamir olamaz. Beyin en önemli desteğinden mahrum kalır. Bu gibi durumlarda bütirik asit içeren takviyelerin kullanımı genel sağlığın tekrar kazanılması için elzem oluyor. Şifa olsun.